いけー！ドライブシュートだ！
Konnichiwa minasan watashi wa PRINCE-VEJITA desu ve hoş geldiniz dostlarım, benim adım Prince. Evet arkadaşlar, Karabağ Şampiyonlar Lig macerasının beşinci bölümündeyiz. Ve arkadaşlar dördüncü bölümde sizlere bir soru sormuştum. Bu e, şampiyonlar müsabakasını yeni transferle mi devam edeyim yoksa eski kadroyla mı devam edeyim? Öyle bir soru sormuştum sizlere ve çoğunuz arkadaşlar böyle oynamamı istedi, yani yeni transferlerle. Sizlerden çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ben de zaten böyle oynamak istiyordum. Neyse, bunu geçiyoruz arkadaşlar. Bugün rövanş günü arkadaşlar. Bugün Bayern Münih'i yeneceğiz. Birinci maç biliyorsunuz, hatırlarsanız, ama zaten çoğunuz bakmıştır arkadaşlar, hatırlıyorsunuzdur. Kıl payı arkadaşlar, e, kıl payı değil de yenildik arkadaşlar. Son saniyede yenildik, yani çok kötü yenildik. Ama Bayern Münih bence arkadaşlar, yani gerçekçi olmak gerek, E, hak ederek kazandı çünkü bayağı güçlü oynadılar. Ve e, hak ederek de kazandılar diyebiliriz arkadaşlar. Ben ama bu e, rövanş maçında bunu değiştirmek istiyorum. Yani yenmek istiyorum arkadaşlar. Neyse, geçiyoruz bunu da. Gruplara gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle bizim grubu e, göz atalım. F grubundayız. Bayern Münih dokuz puanlı lider. Bizim altı puanımız var. İkinci sıradayız. Hemen bizim ardımızda üç puanlı arkadaşlar Napoli e, takımı var ve sıfır puanla Shakhtar Donetsk. Okey, şimdi Shakhtar Donetsk'in çok e, şansı kalmadı bu grupta. Matematiksel bir şansı var ama arkadaşlar bence bu gruptan çıkamayacaklar. Neyse, ama şimdi bakın bu maç çok kritik olacak, Bayern Münih maçı arkadaşlar. Eğer kaybedersek arkadaşlar Bayern Münih'in puanı on iki olacak. Bizim puanımız altta kalacak. Ve Napoli'de yenerse arkadaşlar Napoli'nin puanı da altı olacak. Yani bu grup yine o zaman bayağı heyecanlı olacak. Bizim adımıza da bayağı heyecanlı olacak. Biraz da kötü olacak arkadaşlar. Göreceğiz bunu. Yani bunu istemiyoruz. Biz e, Bayern Münih'i yeneceğiz. En azından en azından beraberlik arkadaşlar. Ama ben yenmeye çıkacağım. Bunu da söylemiş olayım buradan. Şimdi bu grupları hızlı yapıyoruz arkadaşlar. A grubu Fenerbahçe'nin grubu. Fenerbahçe pek e, şansı yok bu grupta arkadaşlar. Yani doğruyu söylemesi gerekiyorsa. sıfır puandalar ve Bayer Leverkusen arkadaşlar ikinci sırada. Bakın altı puan var aralarında. Ee, Avrupa Lig mücadelesi verecek artık Fenerbahçe. B grubunda Galatasaray arkadaşlar tam tersi. Liderler dokuz puandalar. üçte üç yaptılar. Bayağı iyi gidiyorlar ve büyük bir ihtimal gruptan çıkacaklar arkadaşlar. Sonra C grubuna geliyoruz. Benim arkadaşlar Beşiktaş'ın grubuna geliyoruz. yedi puandalar. Liderler. Ama e, bu grupta bayağı kritik arkadaşlar. Diğer e, takımların dört ve üçer puanları var. Bayağı heyecanlı bir grup. Evet, D grupta Barcelona lider arkadaşlar. Sonra e, E grubunda A S, A S Roma A S Roma mı? A S Roma olması gerek. Ve Real Madrid arkadaşlar, çok büyük bir ihtimal bu iki takım da çıkacak bu gruptan. Bizim grup G grubu arkadaşlar. Burada Manchester United lider, sonra Atletico Madrid, Club Brugge ve Olympiakos var. H grubu arkadaşlar, bu da bayağı güçlü bir grup. Paris Saint-Germain birinci sırada dokuz puanda. Sonra Arsenal var. Lazio var, Valencia var. Okey arkadaşlar, bunları da geçiyoruz ve şimdi uf, arkadaşlar çok kritik bir maça geçeceğiz. Çok zor bir maça geçme. Hemen şunu göstereyim, unutuyordum neredeyse. Evet, Süperstar maç düzeyinde arkadaşlar sekiz dakikalık oynayacağız. Ve maça doğru gidiyoruz arkadaşlar. Uf. Tofik Bahramov stadında oynuyoruz. Yani kendi stadımızda oynayacağız arkadaşlar. Kendi seyirci avantajımızı kullanmak istiyoruz. Şimdi oh, arkadaşlar, oh, ne yapsam? Dediğim gibi yenmek istiyorum. Ama ilk maçta da bu taktikte oynamıştım arkadaşlar. Ama arkadaşlar emme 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 ee, gol pozisyonu bulmakta bayağı zorlanmıştık. Şimdi düşünüyorum burada çift forvet mi oynasam arkadaşlar. Çift forvet oynarsam ya Richard ya Garagarev. Yani bunun ikisinden birini çıkartıp forvete Rizayev'i de alacağım. Yani Danilo'nun biraz arkasında olacak Rizayev. Öyle mi oynasam ya birazcık riskli olur arkadaşlar, yoksa böyle mi? Hmm. Vallahi kararsızım. Ne yapsak ne yapsak. İsterseniz arkadaşlar ee, bilmiyorum ya. Neyse böyle oynayalım arkadaşlar ya. Hemen öyle çok büyük risk alma. İkinci yarı daha olmasa değiştiririz. Okey, böyle oynayacağız. Formalar beyaz formayla mı çıksak bir de? Hadi bu da bir beyaz forma olsa arkadaşlar. İkinci formayla çıkıyoruz. Stadımız Tofik Bahramov stadı. Okey. Hazır mısınız arkadaşlar? Ben hazırım. Dediğim gibi bu maçı yenmek istiyorum. Rövanş maçını arkadaşlar Bayern Münih'e karşı ilk maç çok kötü kaybettik. iki bir, son saniye doksan dörtte mi ne yedik? Oyunun son aksiyonunda arkadaşlar Robben attı. Ama dediğim gibi Bayern Münih e, bayağı güçlü oynadı. Bayağı iyi oynadı. Bizden de iyi oynadı. Bunu da söyleyebiliriz. Neyse arkadaşlar, o maçı unutuyoruz ve bu maça geliyoruz. Evet, kaptanımız ve Karabağ'ımız hazır arkadaşlar. Sadıkov önde olmak üzere ve Philipp Lahm arkadaşlar. Takımlar şimdi sahaya çıkıyorlar. Karabağ yine çok zor bir maça çıkıyor arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Bu sefer bakın Ribery de var arkadaşlar. Forvet'te Robben ve Ribery olacak, yani Robbery ikilisi.
Ve Manuel Neuer arkadaşlar, buna nasıl gol atacağım ya? İlk başta şansa mansa attık bir gol ama. Neyse, evet, kaptanımız Sadıkov, Şehiç, Hüseyinov, Medvedev, Agoli arkadaşlar, Gara Garayev, Richard Almeida, Al-Harabi, Al-Harabi okunuyor sanırım arkadaşlar, Medvedev, Dani Quintana ve en golcü oyuncumuz arkadaşlar Reynaldo. Al-Harabi okudum. Ben El Cadiyavi okudum ama biriniz Al-Harabi yazmış arkadaşlar. Ben şimdi bu oyuncuya böleceğim. Eğer bu yanlışsa bunu lütfen yorumlara yazın. Evet, şimdi Gara değil de Gurban Gurbanov'un e, ilk on birini görüyoruz. Takımlar resimlerini de çektiriyorlar. Uf, arkadaşlar çok zor olacak yine. Bizim oyuncular yine çok çok koşması lazım. O Bayern Münih paslı e, oynayış şeyini engellemek için çok koşmaları lazım. Erken pres yapmamız lazım arkadaşlar. Bayern Münih'e nefes aldırmayacağız. Kaptanımızı görüyoruz, Sadıkov. Ve gol umudumuz arkadaşlar Reynaldo Silva. Okey. Uf, Karabağ Şampiyonlar Ligi macerası arkadaşlar. beşinci bölümdeyiz. dördüncü maçımıza çıkıyoruz. Maç hakem düdüğüyle başladı ve Karabağ'a başarılar diliyoruz yine. Dualarınız arkadaşlar, desteğiniz Karabağ'la olsun, benim de olsun. Çok zor bir maç olacak. Ama eyvah eyvah, hatalı pas. Oo. Evet, ilk maçta Bayern Münih çok ofansif başlamıştı. Bayağı bastırmıştı arkadaşlar. Şimdi ben biraz paslı paslı şöyle biraz kontrollü oynayalım. Okey. Richard Almeida Agoli'yi gördü. Agoli hareket çekiyor. Aman hakem. Hakem faulü vermedi. Hakem faulü vermedi. Hatta sarı karttı arkadaşlar. Sarı kartlık bir pozisyondu. Ama hakem vermiyor. Şimdi Dani Quintana'yı gönderme çabasındaydım ama gelmedi pas. Okey. Bayern Münih öyle ofansif başlamadı. Daha doğrusu oynattırmıyoruz şu ana kadar. Ve evet arkadaşlar bakın, hakem avantajı bırakmış nedense. Ama sonrasında Bastian Schweinsteiger arkadaşlar sarı kart çıkıyor. Bu çok büyük bir ihtimal. Yani Schweinsteiger arkadaşlar Manchester United'e transfer olacak. Senede on milyon kazanacak arkadaşlar. Eğer bu transfer gerçekleşirse on milyon euro. Valla Bayağı yüksek bir rakam arkadaşlar. Şimdi dikkat, Robben sol kanatta. Robben e, lan ceza alanı girdirmeyin. Robben, Ribery. Ribery. Çıkartın. Şimdi Karabağ geliyor. Eyvah. İyi ki Reynaldo gitmedi çünkü Reynaldo offside'daydı. Medvedev kaptı. Eyvah. Hadi şimdi. Koş. Çok düşündüm. Çok düşündüm. Eyvah. Şimdi dikkat. Lan durun. Kaptan. Niye ona oynar ki bu oyuncu? Eyvah. Arkadaşlar ne oldu? Penaltı Bayern Münih arkadaşlar. Ulan. Bu kadar şanssızlık olur mu arkadaşlar? Bir maç böyle başlayabilir mi ya? Xabi Alonso Şeyh. Hadi Şeyh adamım. Şeyh. Yanlış köşe yapıyoruz ve Bayern Münih Tofik Bahramov stadında arkadaşlar bir sıfır öne geçiyor. Çok beleşe geldi yine arkadaşlar. Bu Almanlar hep böyle çok ballılar ya. Gerçekten çok ballılar. Gerçekte de öyle. P S'te de öyle arkadaşlar ama olsun. Bu maçı alacağım dedim sizlere. Pes etmiyoruz. Pes oynuyoruz. Böyle tişört mü yapsam arkadaşlar ya? Pes etmiyoruz. Pes oynuyoruz. Vallahi iyi fikir. Şimdi Dani Quintana. Ama gelmiyor top. Bastırın, bastırın, pres yapın. Dikkatli olmayın arkadaşlar. Şimdi ikinci gol yersek çok kötü olacak. Bir gol telafi edebiliriz ama ikinci golden sonra bayağı kendimizi zora sokmuş olacağız. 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 Laz gibi konuştum. O top illa ona gidecek ya. Eyvah. Ribery. Robben'e çaktırmayın Allah aşkına. Ne yapıyorsunuz ya? Çok tehlikeli arkadaşlar bu oyuncu. Pozisyon tekrarına bakalım. Bekletmeden vuruyor. Çok az dışarı çıktı. Kısa oynayalım. Dani Quintana, Reynaldo'yu gönder. Reynaldo'yu gönder. Uzun oynuyoruz. Reynaldo'ya doğru. Reynaldo. Reynaldo. Hadi adamım Reynaldo da Silva ve gol arkadaşlar. Reynaldo atıyor. bir bir. Böyle süslüyoruz.
Yes! Bayern Münih'i böyle susturuyoruz arkadaşlar. En golcü oyuncumuz Reynaldo. Yine yapacağını yapıyor ve gol atıyor arkadaşlar. Evet. Manuel Neuer inanamıyor arkadaşlar. Çok büyük bir e, hata Bayern Münih defansından. Ve evet bakın Karabağ taraftarlar çıldırıyor adeta. Dani Quintana'dan acayip bir pas arkadaşlar. Bakın. Süper bir pas Reynaldo'ya doğru. Burada hata yapan oyuncu Boateng'di ve Reynaldo arkadaşlar affetmiyor ve zımbalıyor. Yine bakalım. Bakın burada çok büyük bir hata Boateng'den. Ve Reynaldo arkadaşlar yine gol atıyor. bir bir. Devam. Allah'ım. Dikkat dikkat. Aman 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 aman. İçeri çekecek. İçeri çekecek. Çek. Drop normal hep şey içeri çekiyor arkadaşlar. Ondan bekledim. Ama ulan hıyar şu kaleye şut attı. Kalpten gidiyordum neredeyse. otuz dokuzuncu dakikadayız. Bayern Münih korner kullanıyor. Şeyiç, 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 eyvah, eyvah, eyvah. Alabaya çaktırmayalım. Hüseyinov araya giriyor ve yine korner olması gerek. Evet, yine korner. Yine Xabi Alonso. Ve yine tehlike mi arkadaşlar? Şeyiç. Bu sefer uzaklaştırıyoruz. Şimdi hızlı, hızlı çıkabilirsek. Reynaldo'yu gönder. Reynaldo uç adamım ama Boateng de çok hızlı bir oyuncu. Mehmedov. Allah'ım. Hadi. Çok güzel. Çok güzel. Al-Arabi, Al-Arabi şutunu atıyor Manuel Neuer. Ulan hakem bir yürü git adam. Reynaldo'ya kart çıkacak, eyvah. Huu, arkadaş Allah'tan sarı. Oh, ulan bir de kırmızı verir bu hakem. Neyse devam. kırk beşte sarı kart yedik. Okey arkadaşlar, ilk yarı bitti. bir bir. Bu çok iyi bir skor bizim adımıza ama bir gol daha atmak istiyorum arkadaşlar. Bayern Münih'i yenmek istiyorum. Ki bizim grubu zora sokmayalım. Şimdi oyun planına bir bakayım ben ilk önce. Medvedev sarı kartı var ve Reynaldo'nun.
Okey, neyse böyle devam edebiliriz. Bayağı iyi gidiyor arkadaşlar şimdilik. Ondan değiştirmeyeceğim. Oyuncu. Şimdi Dani kaptı. Ama yetişemiyor. Almeida. Evet, her top yine Bayern Münih'e gidiyor arkadaşlar. Hadi. Dani. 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 Topu kaybettik. Sadıkov çok sert giriyor. Hakem sarı kart. Sarı kart olması gerek. Ve kaptanımıza sarı kart çıkıyor arkadaşlar. İtiraz ediyoruz biraz ama bakın eyvah. Ribery'i şöyle bir altı ayda <laughs> sakatlayacaktık neredeyse. altı ayda. Allah'ım şey hiç süper. Taç bizim olması gerek. Allah'ım. Allah'ım şey hiç. Çabuk oyna golye. Mehmedov. Uf. Allah abi. Reynaldo'yu gördü. Reynaldo'dan iki tane gördü. İki tane topu kaybediyor. Reynaldo. Reynaldo. Dani Quintana'ya gelmiyor. Hadi. Kaptan Sadıkov. Gönder Agoli'yi. Ulan. Paslar geçmiyor arkadaşlar. Şimdi Reynaldo. Reynaldo da Silva, Reynaldo da Silva. Reynaldo Silva pardon. Uy, ulan gol olsam ne olur ya. altmış yedinci dakikadayız arkadaşlar. bir bir hala. Ben birazdan oyuncu değiştireceğim. Birazcık daha ofansif yapacağım arkadaşlar. Birazcık daha ofansif yapacağım. Okey şimdi. Agoli faul yapıyor. Ve Agoli'ye de sarı kart çıkıyor. Şimdi bunu yapsam mı yapmasam mı diye düşünüyorum.
Bir şey daha var. Ben bunu Cumbinho okuyordum hep. Ama Chumbinho'muş. Ç'len. Onu da öğrenmiş olduk. Sizlerin sayesinde bayağı şeyler öğreniyoruz arkadaşlar. Sizlerden çok çok teşekkür ederim. Bana hep yardımcı oluyorsunuz. Okey. Şimdi Gara, Garayev çıkıyor arkadaşlar. Ve onun yerine forvete Rızayev giriyor. Bu maçı yenmek istiyoruz. Uzun oyna Reynaldo. Uzun oyna. Rızayev'e doğru. Rızayev pasını ver. Reynaldo'ya gelmiyor. Bizim oyuncular pas veremiyor arkadaşlar. Şu son paslar gelmiyor ya bir türlü. Oh, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Al Harabi atıyor. Al Harabi atıyor. bir bir değil iki bir arkadaşlar. Uf. İnanmıyorum arkadaşlar ya. Yes. Çok güzel attık. Şu paslaşmaya bakın arkadaşlar. bir iki üç dört beş bekletmeden bir de sonra Al Harabi plase vuruyor ve Karabağ iki bir önde arkadaşlar. Ulan bir de ofansife geçtim aslında, şimdi defansife geçmeliyim. Ne yapsam? Olsun, böyle devam ediyoruz. Çok güzel. Al Harabi. Bayağı bastırıyoruz arkadaşlar. <laughs> Bayağı bastırıyoruz. Karabağ kendi sahasında, kendi seyirci önünde. iki bir önde Bayern'e karşı. Ama bu Bayern Münih arkadaşlar, son saniye kadar dikkatli olmalıyız. Ulan! Ben bir oyuncu daha değiştireyim. Mehmetov'un yerine Tagiyev girsin. Okey. Devam. Son on dakika arkadaşlar. Eyvah, Sadıkov kırmızı kart çıkıyor. Napoli'ye karşı cezalı duruma düşüyor kaptanımız. Arkadaşlar bu çok kötü oldu ya.
Ne yapsam? Dani'yi çıkartıyoruz. Onun yerine Yunus Sade girecek. Tamam. Böyle oynayalım. Okey, dikkat. on kişi kaldık. Oo! Kimdi o lan? Robben değildi. Kim çaktı lan? Eyvah, seksen iki. Yunus Sade. O da Karabağ'ın yeni transferi. Almeida. Allah. Müller. Ribery.
Einen denkwürdigen Sieg.
Sağ kanattan gidiyor. Hüseyin araya girdi. Ulan. Çok güzel.
Die Ziellinie bereits riechen.
Çok güzel. Hadi. Hadi. Ulan çaktırmıyorlar. Hakem faul da vermiyor arkadaşlar. Maç bitmek üzere. Son saniyeler. doksana da girdik. O, şut atıyoruz. Al-Arabi arkadaşlar. Karabağ'ın yeni transferi. Bakın. Teknik olarak bayağı iyi bir oyuncu. Şimdi son iki dakika arkadaşlar. Rode o çakmıştı daha demin de. Ulan bir de son saniye yine gol yemeyelim de. Eyvah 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 eyvah. Allah'tan atamıyor Robbery. Ribery, Robbery diyorum ben de ya. Bakın uf. Ulan Agoli ilk defa bir şey yaradın. İlk defa değil de birinci maçta çok kötü bir hata yapmış. Evet, şimdi bitmesi lazım. Hakem bitir. Evet, rövanşımızı alıyoruz arkadaşlar. iki bir kazanıyoruz. Karabağ iki bir kazanıyor Bayern Münih karşısında. Günün adamı Reynaldo ve Al-Harabi bence arkadaşlar.
Sehr unterhaltsames Fußballspiel. Es war ein Vergnügen zuzuschauen.
Yes.
Alles. Aufregung. Spannung.
Çok önemli bir galibiyetti. Günün adamı Al-Harabi seçiliyor. yedi nokta beş derecesiyle arkadaşlar. Şimdi bakalım Napoli falan onlar ne yaptı?
Uf. Okey. Roma sıfır sıfır berabere kalmış. Real Madrid bir sıfır almış. Napoli arkadaşlar üç sıfır yeniyor. Ve e, puanını altıya yükseltiyor. Biz arkadaşlar Bayern Münih'i yeniyoruz. İlk maçı iki bir kaybetmiştik. Rövanşını iki bir aldık arkadaşlar. Manchester United bir sıfır yenmiş. Atletico Madrid çok önemli, yine bir sıfır almış. Paris Saint-Germain iki sıfır almış. Lazio bir sıfır almış. Bu Arsenal için çok kötü bir e, skor. Bayer Leverkusen, evet, Fenerbahçe hiç şansı kalmadı arkadaşlar. Bayer Leverkusen bir sıfır alıyor. Fenerbahçe üç sıfır yeniliyor. Galatasaray'da Schalke'ye bir sıfır yeniliyor. Juventus üç sıfır yeniyor. Manchester City bir sıfır alıyor. Beşiktaş'ın bir sıfır alıyor. Ve bu grubu garantilemiş oluyor sanırım. Ajax üç sıfır, Barcelona üç sıfır. Şimdi gruplara bakalım. Evet arkadaşlar, biz birinci sıradayız ama bakın çok, yani Napoli bile hala şey şansı var Napoli'nin. Biz e, şimdi altıncı bölümde Napoli'ye karşı oynayacağız. Eğer onu yenilirsek onların dokuz puan olacak. Acayip bir grup bence. Evet, hemencik A grubuna gelelim. Burada Chelsea garantiledi arkadaşlar. Gruplardan çıkacak. Büyük bir ihtimal lider olarak çıkacaklar. Fenerbahçe'nin sadece dediğim gibi Avrupa Lig şansı var. Galatasaray'ı birazcık zora soktu ama hala liderler. Şimdi Juventus Schalke arasında böyle bir şey geçecek gibi geliyor bana. Evet. Bizim Beşiktaş da e, bu grubu garantiledi gibi bir şey arkadaşlar. İki maç daha var. Bunları yenilmezseler, yenilseler bile hala şansları var bence. Okey. Barcelona da geçti. Dediğim gibi Real Madrid ve Roma arkadaşlar bu gruptan çıkacak. Bizim gruptu. Manchester United, Atletico büyük demiştim ama sizlere dördüncü bölümde söylemiştim. Bu iki takım çıkar. Manchester ve Atletico. Paris ve Lazio arkadaşlar. Arsenal ikinci sıradaydı. Şimdi üçe düştüler. Okey to arkadaşlar. Evet. Şimdi oyun mu takıldı? Ne oldu? Hayır. Arkadaşlar umarım bu bölümü beğenmişsinizdir. altıncı bölümde bakın Napoli'ye karşı oynayacağız. Napoli'nin altı puanı var. Bizim dokuz puan var. Eğer o maçı kaybedersek arkadaşlar Napoli'nin de dokuz puan olacak. O zaman grup yine bayağı heyecanlı olacak. Hala heyecanlı da ama o zaman tam heyecanlı olacak arkadaşlar. Okey. Ben şimdi çıkıyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz arkadaşlar, beni de seviyorsanız, Karabağ'ı da seviyorsanız lütfen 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 e, beğeni sembolüne basın arkadaşlar. Sizlerden en azından üç yüz üç yüz elli beğeni sayısı bekliyorum. Sizlere güveniyorum arkadaşlar ve bir dahaki videomda görüşmek umuduyla. Peace out. Sayonara. Bye bye. Yup.